Merhaba, Ben YaPTıM OldU kanalına hepiniz hoş geldiniz. Daha önceki videoda sizlere e, arsa temini ile ilgili birkaç bilgi vermiştim. Şimdi e, elde ettiğimiz arsaya nasıl e, bir ev yapabiliriz, nasıl bir yol izleyebiliriz onu anlatacağım. Şimdi ilk etapta e, arsamızın e, imarlı olarak kabul ediyoruz. İmarlı arsalarda ne gibi işlem yapacağız onu anlatacağım. Şimdi e, yapacağınız evin, yani hemen ben istediğim gibi evi yaparım, öyle getir kalem kağıt çizelim falan gibisinden olmuyor. Yani bunu tabii profesyoneller var. E, şimdi bu videoyu iz-, tutup da onlar izlemiyor. Benim gibi ilk defa bu işe kalkışanlar izleyecektir muhtemelen. Şimdi e, eğer çok bütçeniz yoksa e, belediyede hazır projeler var. Onlara gidip onlarda belli bir miktar ödeyip e, o projeleri uygulayabilirsiniz. Projeyle de iş bitmiyor. İlk önce e, eğer ben tamamen farklı bir proje uygulayacağım diyorsanız şöyle bir prosedür var. E, bir kere bir haritacı bulmanız gerekiyor. Mimar bulmanız gerekiyor. Veya bir mimarla çalışırsanız zaten o sizi yönlendirecektir. E, size bu konudaki tutarları da aşağı yukarı söylüyorum. Ben geçen sene, geçen sene dediğimde Ekim ayında mimarla çalışmaya başladım. Mimara yaklaşık e, yirmi bin lira para verdim. Yani iki bin yirmi bir Ekim ayında, Ekim ayında. Şu an ne kadardır bilmiyorum ama yani minimum tutar e, benim tahminim e, otuza yakındır. Yani bunları göze alarak yola çıkmanız lazım. Ayrıca e, prosedür bununla da bitmiyor. E, diyelim ki e, bir evi yapacaksınız. Buna e, şantiye şefi gerekiyor. E, müteahhit gerekiyor. Peki e, kendi arsamın kendi müteahhiti olabilir miyim? Elbette olabiliyorsunuz. Şöyle bir kural var onda da. E, totalde beş yüz metrekareye geçmeyecek arsalarda kendi adınıza olan arsaların kendiniz müteahhiti olabiliyorsunuz. Bunun için de gerekli e, işlem içinde e, il ve veya ilçenin e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı Çevre Şehircilik Müdürlüğü'ne gidip başvurabiliyorsunuz. Başvuruyu yaparken de size gerekli evrakları, gerekli şeyleri, belgeleri veriyorlar ve oraya da döner sermayesine ben bin lira para yatırdım. Bu da iki bin yirmi bire ait. Muhtemelen onlara da zam gelmiştir. bin liranın üzerinde bir rakam. Yani elinizde bir otuz kırk bin lira olmadan bu işlere kalkışmayın. En az diyorum. Çünkü sürprizler çıkabiliyor. Şimdi mimara gittik. Mimara gittik. Tapuyu verdik. O bize ne verecek, ne yapacak? Mimarı ilk önce mimara gittiğinizde size, e, sizi tek tek adım adım yönlendirecek. Nasıl yönlendirecek? İlk önce e, ne istediğinizi soracak.
Siz a, istediğinizi söylüyorsunuz ve o ilk etapta bir çizim yapıyor. Bu çizimi defalarca değiştirebiliyorsunuz. Bu arada bunu yaparken de bir yandan da mimar e, zemin etüdü için e, zemin etüdü için gerekli işlemleri yapıyor. E, bir haritacıyla konuşarak plan kodesini, e, aplikasyon belgesi için gerekli başvuruları, bunları mutlaka yapıyor. Bu arada bu işlemleri yapın. E, aynı zamanda mimari projede istediğiniz değişiklikleri yapabilirsiniz. Mimar e, bunu bu şu bunu böyle söylememin sebebi şu: mimari proje çizilirken diğer işlemleri e, yan taraftan yaptırabilirsiniz. Yaptırabilirsiniz. E, zaten bunlar mimarla koordineli çalışıyor. Mimarın kendi ekibi oluyor. Böylece e, aplikasyon belgesini, e, plan kodesini, haritacı alırken siz mimari projeye yönlenip mimari projede e, gerekli isteğinize göre değişiklikler yapıp nihayete vardırıyorsunuz. Bu arada aplikasyon belgeleri alınmış oluyor, e, plan kodesi alınmış oluyor, zemin etüdü yapılmış oluyor, e, imar durumu alınmış oluyor. Bunlar bir mimar üzerinden çeşitli dallara ayrılarak yapılıyor. Siz de mimarla rahat rahat e, evinizi istediğiniz şekilde planlayıp e, düzeltebiliyorsunuz gerekli yerlerini. E, çünkü bu arada bu, bu süreç boyunca bunları e, mimari proje üzerinde e, yoğunlaşırsanız, yani bir gün bakarsınız ya bu aslında böyle olsa daha mı iyi olur? Mimarla birlikte e, bu işlemleri yaparsanız daha iyi olur. Çünkü mimar e, şundan da çekinmeyin. Ya ben bunu değiştirsem acaba bir daha değişir mi? Mimar bunu çizebilir mi? Hayır, çiziyor. Gerekli değişiklikleri istediğiniz gibi yapın. Ve bir de şöyle bir durum var. Olacaklar var, olmayacaklar var. Onları e, mimarla birlikte yaptıktan sonra ne aldık? Zemin etüdünü aldık. Bu arada projemiz bitti. Çizdik. En son tabii bu süreç ne kadar sürüyor? Ben size şöyle söyleyeyim. Bir ayı rahat buluyor. Yani aplikasyon belgesi, plan kodesi, zemin etüdü rahatlıkla bir ayı buluyor. Bu arada da siz e, projeniz aşağı yukarı çizilmiş, hazır oluyor. Böyle hepsi birlikte dosyalanarak nereye gidiyor? Belediyeye, imara, e, imar müdürlüğüne gidiyor ve projenin ön onayı alınıyor. Ön onayı alındıktan sonra tekrar mimara geliyorsunuz. Mimarın çalıştığı inşaat mühendisi var. Ondan sonra makine mühendisi, yani statiği çizilecek, elektrik projesi çizilecek, kanalizasyon projesi, su tesisatı, bunlar hepsi çizilecek. Ondan sonra ruhsat alınacak. Ruhsat alındıktan sonra da iş bitmiyor. Ee, şimdi ne gerekiyor? Bu projemiz diyelim ki beş yüz metrekarenin altında.
iki yüz metrekarenin altındaysa yapı denetimsiz, iki yüz metrekarenin altında yapı denetimsiz oluyor. iki yüz metrekarenin üstünde ise yapı denetimli. Ama beş yüz, e, beş yüz metrekarenin altında yapı denetimli ve kendi inşaatınızın kendi müteahhiti oluyorsunuz. beş yüz metrekareye geçti mi müteahhit bulmanız gerekiyor. Buna da dikkat edin. Onun için, e, bu aşamalarda adım adım, e, adım adım giderken mutlaka kendinizi psikolojik olarak hazırlayın. Çünkü bu bölüm çok sıkıcı, çok yorucu. Hep kağıtla, evrakla, ruhsat işlemleriyle uğraşıyorsunuz. Bunları aldıktan sonra elektriğini, suyunu bağlatmak için gidiyorsunuz. Şantiye şefi, e, genelde mimarların tanıdıkları oluyor. Şantiye şefine de aşağı yukarı şöyle söyleyeyim. E, bir beş bin, on bin arası değişiyor fiyatlar. E, şimdi az önce şeyi söylemiştim size. Mimara aşağı yukarı yirmi bin lira para verdik. Hani diyeceksiniz ki diğerlerine veriyor musunuz? Diyelim ki elektrik çizimi. Hayır. Bu paket halinde mimarla anlaştığınızda bu diğer işlemleri mimar elektriğini çizdiriyor, e, su tesisatını çizdiriyor, zemin etüdü için para veriyor. Ama bunları verdikten sonra belediyedeki döner sermaye, ruhsat paraları, e, ıvır zıvır paralar, bunları siz kendiniz ödüyorsunuz. Sadece çizimler, çizimsel yöntemlerdeki yani çizimsel şeylere para harcıyorsunuz. Diğer o ruhsattaki diğer paraları tamamıyla kendiniz karşılıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. kırk elli bin lira gibi bir cebinizde para olması lazım. Sadece bu prosedürleri çözümleyebilmek için. Daha bunun elektriği bağlatacağız. Şantiye elektriği olacak. Suyunu bağlatacağız. Şantiye suyu olacak. Ve bunlar için de gerekli paralar var. Teminatlar var. Ve bu, bu, bu totaldeki süreye baz aldığımızda çok rahatlıkla iki ay sürüyor. Yani daha önce e, size bahsettiğim gibi e, ilk başta arsayı hallediyoruz. Ondan sonra e, ruhsat işlemlerini hallediyoruz. Ruhsat işlemlerinde aklınıza gene soru takılırsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Peki bu sürede biz ekstra ne yapabiliriz? Ben neler yaptım? Bir sonraki bölümde size anlatacağım. Hepinize teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.